Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün RemoteEvent'i anlatacağım. Evet, bu RemoteEvent nedir arkadaşlar? Scriptler arasında böyle bir şey göndermek için kullanılır. Şimdi biz bunu nasıl e, bir şey gönderebiliriz onu anlatacağım. E, şimdi şöyle ekliyoruz. Replication Store veya herhangi başka bir yere ekleyebilirsiniz bunu. E, RemoteEvent var. Burada Remote Function da var arkadaşlar. Başka şeyler de var. Onları isterseniz diğer videolarımda anlatabilirim. Ee, Remote Event'i e, Remote Event'e basıyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir şey geliyor. Şimdi biz bunun ismini de değiştirebiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Deneme yapalım biz şimdilik. Ee, şimdi arkadaşlar bu RemoteEvent şöyle çalışır. Lokal script ile normal script arasında bilgi alışverişi yapar. Yani client ile e, server arasında şeyler yapar. Şimdi biz ne yapacağız? Mesela bir tane part'a dokunacağız. Tekrardan şöyle şey yapalım. Mesela normal script olsun. Script nokta parent touched connect. Yine klasik şeyler yapıyorum arkadaşlar. Buna hit değerini veriyorum. Local e, player'da game nokta players find for child hit nokta parent nokta name yazdım. Evet, şimdi bu e, ne işe yarıyor arkadaşlar? Script nokta parent'ını dokunduğunda, yani script'in parent'ı ne oluyor arkadaşlar? Burada da görebilirsiniz part. Bu part'ı dokunduğunda bağlanıyor hit'e. Hit ne oluyor arkadaşlar? Dokunan şey, yani bu bacağın sol bacak da olabilir, sol topuk bilmem ne, onlar filan olabilir. Ve onun e, mesela bacağın parent'ı ne oluyor arkadaşlar? Bizim karakterimiz oluyor. E, parent'ının name'i bizim karakterimizin ismi Barış İnce olduğu için game nokta players'ten e, find for child Barış İnce'yi bulmaya çalışıyor ve bulduğu şeye de e, player şeyini veriyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz? Mesela bu normal script ya arkadaşlar. Bir tane lokal script'e böyle event yollayacağız. Biz bu e, local script'e event nasıl yollayacağız şimdi? E, game nokta replication store'da, yani bizim e, eventimiz nerede arkadaşlar? Replication store'da olduğu için replication store yazdım. Sonra buradan deneme yazınız zaten çıkıyor. Deneme yazıyoruz ve iki nokta üst üste fire client. Evet, fire client yazdık arkadaşlar. E, şimdi buraya ilk başta player'ın adını yazıyoruz. Şimdi böyle yazdığımızda buna sinyal yollar, bu event sinyal yollar arkadaşlar, ama bu e, sinyali alacak bir şey olmadığı sürece hiçbir fayda etmez. E, şimdi tamam, bu bu kadar olsun mesela.
Ee, starter G U I'de bir tane local script oluşturalım. Buna da şöyle yapıyoruz. Bu event yakalaması için arkadaşlar game nokta replication store deneme e, nokta on client server event. Yani bu şey oluyor arkadaşlar. Function function. Evet, şimdi bu arkadaşlar ne oldu? Şu şeyi de sildim, yanlışlık oldu. Şöyle bir parantez açacağız. Evet, şimdi rep deneme e, şeyine sinyal geldi mi bağlanıyor arkadaşlar bu şeye. Şimdi bu şeye bağlandı ne yaz? Print mesela bağlandı yazsın. Şimdi ne yapacak? Biz buna değdiğimizde bu script çalışacak ve game nokta replication store'daki deneme şeyine sinyal yollayacak. Ve yolladığı sinyali arkadaşlar bu local script'in içindeki şeyi kapacak ve bağlandı yazdıracak output'a. Output nereden açılıyor arkadaşlar? View kısmından. Burada output. Ee, sonra Explorer veya, veya Properties'ı açabilirsiniz. Şimdi play'e basalım ve deneyelim çalışıyor mu çalışmıyor mu. Buna bastığım anda gördüğünüz gibi bağlandı yazdı. Ee, şey oldu. Bağlandı. Mesela tıklayayım buna. Gördüğünüz gibi local script'teki şey çalışmış. Ee, şeyi de göstereyim ben mesela. Şimdi local script'ten normal script'te bir şey atmayı da göstereyim. Şunu da silelim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Local script'te oyuncuyu bulmak çok basittir. Çünkü local kişisel script'tir bu. Ee, local player eşittir game nokta players local player yazdığımızda çok basit bir şekilde direkt player'ı bulur, hiçbir hata falan çıkmaz. Game nokta players players pardon replication store nokta deneme şeyine fire server, yani server'a böyle şey atsın, sinyal atsın. Şimdi bu attığı sinyali server görecek. Bunun içine bir şey yazmaya gerek yok. Çünkü yani oyuncuyla birlikte gidiyor. Şimdi sonra bu e, script'i server script service'e atalım ve şu part'ı silelim. Şimdi bu script'in içine bu sinyali yakalaması için gene aynı şey yazıyoruz ama aynı şey değil, pardon. E, aynı şey gibi gözüküyor ama on server event. Diğer ki on client event'ti, bu server event. Connect function, pardon, function. Şimdi siz mesela bunu normal script'te yazıyorsanız arkadaşlar buraya player yazarsanız e, sinyali gönderen oyuncunun ismi çıkar. Yani print mesela player yazalım ve buna basalım. Gördüğünüz gibi output'ta Barış İnce yazdı. Direkt bu script çalıştı. Bakalım Barış İnce hangi script atmış. Gördüğünüz gibi bu script atmış. Evet, mesela ben e, fire sinyal gönderirken mesela bir diyalog da e, göndereceğim.
Veya başka bir şey de gönderelim. Mesela şey yapalım. A eşittir deneme, şu tırnak içinde yazacağım. Deneme bir yazsın burada. Ve A'yı sinyalle birlikte yollasın arkadaşlar. Ve virgül atalım. Böyle bir sürü şey yazabilirsiniz. Mesela buraya ne bileyim A S D S yazarsınız. Böyle buraya tekrardan A S D. Bunun bir sınırı yok arkadaşlar. Mesela şimdi Replication Store'a e, deneme eventini arkadaşlar A'yı gönderecek. Bir de A S D S'yi gönderecek. E, A neydi arkadaşlar? Deneme bir. Şimdi biz bu sinyalleri almak için şey yapacağız mesela. Player virgül ne yazın mesela buraya? A virgül B. Şimdi buraya da A virgül B. Şimdi bunların hepsini printleyecek. Yani gelen bütün sinyalleri printleyecek. E, hatta şey de yapalım. Buraya C yapalım. Ama C değeri yok arkadaşlar. Onu zaten göstereceğim şimdi. E, ilk şeyimiz ne arkadaşlar? A. Burada ne almış? Player. Neden arkadaşlar player? Çünkü e, server'a yollarken otomatik olarak oyuncunun ismini de yolluyor. Yani siz bu A'yı arkadaşlar bu script bu kısımda, yani ikinci kısımda tutar. Şimdi zaten göreceksiniz. F beşe basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk Barış'ın yazdı. Deneme bir, A S D S son nil yazdı. Şimdi neden nil yazdı arkadaşlar? Çünkü biz e, kaçıncı dördüncü yere hiçbir şey göndermedik. O yüzden bir değer olmadığı için nil değerini e, yansıttı oraya. Ve hiçbir değer yok diye açıkladı. Şimdi stop'a basalım. Ee, başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Şimdi bunu aynı şekilde arkadaşlar e, oyuncuya sinyal yollarken de kullanabilirsiniz. Ben onu göstermedim ama aynı şekilde ona da yollayabilirsiniz diyorum. O zaman arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olacak. Umarım video işinize yaramıştır. Anlamadığınız kısımları yorumlar kısmında kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Ben size elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Eğer hala Discord sunucumuzda değilseniz Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.